Dünyanın en dayanıklı on motorlu otomobil şirketi arasında kimler var biliyor musunuz? onuncu sırada Land Rover, motor arıza oranı yüzde bir nokta otuz sekiz, ortalama her yetmiş iki araçtan biri arızalanıyor. dokuzuncu sırada Nissan, motor arıza oranı yüzde bir nokta otuz iki, ortalama her yetmiş iki araçta bir arıza var. sekizinci sırada Ford, motor arıza oranı yüzde bir nokta yirmi beş, ortalama her seksen araçta bir arıza var. yedinci sırada Fiat, motor arıza oranı yüzde bir nokta on sekiz, ortalama her seksen beş araçta bir arıza. altıncı sırada Lexus, motor arıza oranı yüzde sıfır nokta doksan dokuz, ortalama her yüz bir araçta bir arıza. beşinci sırada Jaguar, motor arıza oranı yüzde sıfır nokta doksan sekiz, ortalama her yüz üç araçta bir arıza. dördüncü sırada Volvo, motor arıza oranı yüzde sıfır nokta dokuz, ortalama her yüz on bir arabada bir arıza var. Üçüncü sırada Mercedes, iki nokta sıfır T motoru, arıza oranı yüzde sıfır nokta seksen dört. Ortalama her yüz on dokuz arabada bir arıza var. İkinci sırada efsanevi sağlamlığıyla bilinen Toyota var. Motor arıza oranı yüzde sıfır virgül elli sekiz ve ortalama olarak her yüz yetmiş bir araçtan biri arızalanıyor. Birinci sırada tüm dünyada kabul gören Honda var. Motor arıza oranı yalnızca yüzde sıfır nokta yirmi dokuz, ortalama her üç yüz otuz dört araçta birinde arıza meydana geliyor.